Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 26 Temmuz 2021 günlerden pazartesi, saatlerimiz 16.01'i gösteriyor. Yarın 27 Temmuz 2021 günlerden salı. Ben bütün arkadaşlarıma yeni günde ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur sevgili yarışseverler. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, yarın 27 Temmuz 2021 Salı günü gündüz programı Ankara 75. yıl hipodromunda koşulacak 8 koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanacak. Ben Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, yani beni izleyen %81.4'lük arkadaşıma rica ediyorum. Çünkü %81.4'lük kısım abone olmadan izliyorlar. Ben emeklerimin karşılığında kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımızdan videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermelerini, kanalımızın yükselişinde pay sahibi, katkı sahibi olmalarını önemli rica ediyorum. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük katılımımız var. 15 günlük katılım ücreti de 50 liradır. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da küçük harflerle Gmail adresimiz okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben 27 Temmuz 2021 Kocaeli At Yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar, Kocaeli'de bana göre yarın son zamanların en güzel ikramiyesi verecek. Gerçekten Kocaeli'de birbirine eşdeğer safkanların start aldığını görüyorum. Bugün temkinli olalım. Ben sizlere çalışmalarımı harfiyen paylaşacağım. Tuttuğum sırasına göre paylaşacağım. Ama hırs yapmadan ilerleyelim arkadaşlar. Özellikle çoluk çocuğumuzun rızkını, nafakasını son kuruşuna kadar vermeyelim. Ayırdığımız bütçeye göre oyun oynayalım. Çok kolay bir program yok Kocaeli'de.
Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın 3. koşusu 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı yamak bir arkadaşlarımızın mücadelesi olacak. Ben burada özellikle 9 numaralı Akağaç zamanının geldiğini düşünüyorum. Özellikle anne tarafından Belkıs temsilcisi, baba tartışmasız Turbo temsilcisi olan 9 numaralı Akağaç'ı bugün ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 8 numaralı Esti Geçti. Safkan'da bir Email torunu, bir Altaha temsilcisi. Bugün Görkem Özçelik arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Son yarışı özellikle 1400 mesafe kumda şartlı 4 koşuda güzel bir üçüncülük elde etmişti Haziran ayı içerisinde. O gün Sinoplu Merve kusursuz güç arkası üçüncü gelmesini bilmişti. Bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak 8 numaralı Esti Geçti. Yine 3 numaralı Güçlü Kan, grubun kaliteli safkanı, bir Balıkan temsilcisi, bir Kutluer torunu 3 numaralı Güçlü Kan'da bugün kuponlarda bulunması gereken safkanlardan. Yine 1 numaralı Atlı Bey, 7 numaralı Arda Bey ve 5 numaralı Fanizan sırasıyla bu koşuda yarışsever arkadaşlarıma önereceğim safkanlardır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışla devam edecek. Burada da 5 numaralı Persian Prince. 5 numaralı Persian Prince gerçekten çok kaliteli bir isim. Özellikle Gökhan Yıldız arkadaşımız safkanı çok iyi tanıyor. Koşmuş olduğu son 4 yarıştan bir birincilik, bir ikincilik çıkardı. Özellikle son yarışında şartlı 4 koşuda güzel bir ikincilik elde etti. Bugün ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine takibimdeki safkan Win Riven Win temsilcisi 3 numaralı Spring Break'te bugün yine birincilik mücadelesine katılacak safkanlardan 1 numaralı Atom Cemil Çetintaş idaresinde dikkat edilmesi gereken bir başka isimdir sevgili yarışseverler. Son iki isim vereceğim. 6 numaralı Mirahor ve 9 numaralı Hakkı Hanı isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum safkanlardır. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışını banko bir isimle geçeceğim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ben burada özellikle aksiyonlarında kumculuk sezinlediğim, çünkü çok güçlü aksiyonlar sergileyen Ayakları adeta görünmüyor. Gerek sentetikte gerek çimde koştuğu koşularda ben bu grubu geçmesini beklediğim Aprove temsilcisi Manila torunu 4 numaralı Regamur, özellikle kısa mesafede, özellikle Hişman Çizik idaresinde piste çıkacak olması bence bu safkanı bugün Kabakum'da zor geçerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve altılı ganyanın 3. ayağında 61,5 kilo sikletine rağmen ben 4 numaralı Regamur isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus kısa vade 7 yarışına geçiyorum. Burada da 7 numaralı Queen Derya özellikle kendi temposunu rakiplerine kabullendiren bir isim. Özellikle son yarışında düzlükte çok rahattı arkadaşlar. Bugün Tonalist'in tayı 7 numaralı Queen Derya'yı ben Ayhan Kurşun idaresinde yine rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine 9 numaralı Obsidian özellikle son yarışında çok beğenimi kazandı. Kaptan Rio temsilcisi bugün son yarışında Galip Özçelik arkadaşımız idaresinde birinci gelmişti ama ondan önceki şartlı 3 yarışta yine Onur Öztürk idaresinde güzel bir ikincilik elde etmişti. Bugün 9 numaralı Obsidian de bu grupta etkili olmasını beklediğim bir diğer isimdir. Yine 2 numaralı Kumru, 5 numaralı Magic Rock ve 3 numaralı Pilberta isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda beğenimi kazanan isimlerdir. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışta devam edecek. Sevgili yarışseverler, son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarımıza özel ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır arkadaşlar. Yine 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarıma özelde grubumuzun ücreti 50 liradır. Yani 15 günlük 50 lira, 30 günlük yani bir aylıkta 100 lira gruba giriş ücretimiz var. Sizler de grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında özellikle beğenimi kazanan bir isim Sayın Metin Aysel'e ait Demir Döven temsilcisi 1 numaralı Rüzgar'ın Hızı olacak arkadaşlar. Yine 1 numaralı Rüzgar'ın Hızı'na rakip olarak ben 12 numaralı Son Başak isimli safkanı öneririm. Özellikle son güzel yarışıyla dikkatleri üzerine çeken 12 numaralı Son Başak bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Bu iki safkan dışına çıkarsa 2 numaralı Amasra ve 10 numaralı Deniz Prenses isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir diyerek programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı olan 8. koşuya geçiyorum. 4 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak satış bir yarışında yine öncelikli şans vereceğim isim Bayhan temsilcisi Kalamış torunu. Evet arkadaşlar, 7 numaralı Şen Yüce. Bugün Galip Özçelik, <laughs> Görkem Özçelik idaresinde piste çıkacak. Arkadaşlar bugün Görkem Özçelik idaresinde piste çıkacak olan 7 numaralı Şen Yüce'yi ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 3 numaralı Mecit Özü, yine <clears throat> beğenimi kazanan takibimdeki bir isim. Bugün Onur Yıldız İdaresi'nde piste çıkacak. İkinci şans vereceğimiz isim olacak ve son isim olarak da 6 numaralı Karaçulha isimli safkanı tutuyorum arkadaşlar. Zor koşuda 3 safkanla değerlendirdim. Yine bu koşuda tuttuğunuz safkan varsa mutlak suretle değerlendirin. Yine bütçemiz varsa 1 numaralı Doru Kurt'u da kuponlarımıza yazabiliriz diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılıları şu şekilde değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın ilk ayağında 9 numaralı Akağaç, 8 numaralı Esti geçti. Yine 3 numaralı Güçlü Kan, 1 numaralı Atlı Bey ve 7 numaralı Arda Bey şeklinde bu koşuyu değerlendireceğim. Buradan bir safkan çaldıktan sonra altılı ganyanın ikinci ayağında 5 numaralı Persian Prince, 3 numaralı Spring Break, 1 numaralı Atom Cemil ve 6 numaralı Mirahor isimli safkanları değerlendireceğim. Buradan da bir safkan atsa 9 numaralı Hakkı Hani'yi de yazalım arkadaşlar. Buradan safkan çalmayalım. Altılı ganyanın 3. ayağında ben 4 numaralı Regamur isimli safkanı Hişman Çizik İdaresi'nde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağına, evet, altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. Burada da 7 numaralı Queen Derya, 9 numaralı Obsidyen ve 2 numaralı Kumru isimli safkanları sırasıyla değerlendiriyorum. Burada da iki safkan çaldık. Neredeyse bu koşuda altılılar yarı yarıya küçülmüş oldu sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında 1 numaralı Rüzgarın Hızı, 12 numaralı Son Başak, 2 numaralı Amasra ve 10 numaralı Deniz Prenses isimli safkanlara yer vereceğim. Programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında 7 numaralı Şen Yüce, 3 numaralı Mecit Özü ve 1 numaralı Pardon arkadaşlar, 6 numaralı, evet 7, 3 ve 6 numaralı Karaçulha'ya yer vereceğim bu koşuda ve 7'li plase analizlerime geçiyorum. 7'li plase programın ikinci koşusuyla start alacak sevgili yarışseverler. Evet, Kocaeli'de 8 program var. Dolayısıyla 7'li plasede programın ikinci koşusuyla start alacak. Ben 7'li plasenin ilk ayağında özellikle banko bir isme yer vermek istiyorum. Bugün Hişman Çizik arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Bosporus torunu Winner Walzer temsilcisi 2 numaralı Birt Rose isimli safkanı bugün günün banko ismi olarak değerlendireceğim. 7'li plasenin ikinci ayağında 9 numaralı Akağaç, 8 numaralı Esti Geçti, 3 numaralı Güçlü Kan ve 1 numaralı Atlı Bey. Dörtlüsü yeterli olacaktır. 7'li plasemizin 3. ayağında 5 numaralı Persian Prince, 3 numaralı Spring Break, 1 numaralı Atom Cemil ve 6 numaralı Mirahor isimli safkanlar 9 numaralı Hakkı Hanı ile birlikte değerlendirilmeli. 7'li plasemizin 4. ayağında 4 numaralı Recamur yine banko ismimiz olacak. 7'li plasemizin 5. ayağında ben 7 numaralı Queen Derya isimli safkanı yine banko olarak değerlendireceğim arkadaşlar. 7'li plasemizin 6. ayağında 1 numaralı Rüzgarın Hızı, 12 numaralı Son Başak ve 2 numaralı Amasra şeklinde değerlendireceğim. Programın kapanış koşusu 7'li plasenin son ayağında ben 7 numaralı Şen Yüce ve 3 numaralı Mecit Özü isimli safkanlara sırasıyla yer vereceğim sevgili yarışseverler diyerek ben programı kapatıyorum. Bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum ve arkadaşlar özellikle kanalımıza destek veren, abone olan bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımızın yükselmesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.